Aa, Süpermen ve arkadaşı Şimşek McQueen kanalı video atmış. Hemen abone olayım. Ondan sonra bildirimlerini açayım. Ah, şu videoyu hemen beğenmem lazım. İlk ben beğenmem lazım. Şu videoyu da beğeneyim. Ondan sonra bu kadar. Hayır merhaba arkadaşlar, benim Örümcek Bebek.
Ben Örümcek Anne. Bugün büyük bir tehlikeli yarış var arkadaşlar. Tehlikeli yarış olur da heyecan olmaz mı dediğinizi duyar gibiyim. Evet, başladı sincap, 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 sincap. Beni duymuyor şu an.
Arkadaşlar bugün motor, paraşüt, gemi, uçak, motor, araba her şey var arkadaşlar. Yani A'dan Z'ye ve bütün her şey var. Arkadaşlar bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı, abone olmayı, like atmayı ve en önemlisi yorum yapmayı ve tekrar tekrar izlemeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Dedikten sonra videomuza geçelim. Arkadaşlar Garfield şu anda çok güzel bir uçuş yaptı. Değil mi?
Oğluş.
Efendim.
O kim? Sincap mı Garfield mı?
Sincap.
Niye Garfield dedin sincap'a? <laughs> Bilemedin ki o sincaptı. Garfield değildi. Garfield'le sincap'ı karıştırdın sen. Çok komiksin.
Aa, sincap düştü.
Evet. Sincap uzun süredir misafirimiz değildi.
Arkadaşlar hatırlarsanız biz tehlikeli yarışı bir süre şey yapmıştık.
Evet, bir süre askı almıştık. Yağmur'la Şimşek McQueen çok fazla yarıştılar, küstüler, barıştılar, aşık oldular, ayrıldılar. Ama dedik ki, bunlar dedi ki bizi dediler üvey evlat muamelesi yapıyorsun örümcek anne, bizi sevmiyorsun dediler. Ben dedim dur, orada dur, dur arkadaş dur. Hemen dedim sizin dedim yeriniz çok ayrı dedim. Doğru dememiş miyim arkadaşlar? Evet, onun için hepsini topladım getirdim. Bütün tehlikeli araçlarını hepsini topladım getirdim.
Arkadaşlar izleyin.
İzleyin, bakın sincap nasıl havalı havalı uçuyor. Özlemiş, özlemiş diyor ya işte. Örümcek anne üvey evlat muamelesi yaptım. Yapar mıyım hiç? Ben hiç yapar mıyım arkadaşlar? Ben öyle bir anne miyim? Hı, oğluş?
Değilsin anneciğim.
Değilim tabii ki oğluş. Evet. Bayağı tehlikeli yalnız sularda iyi yüzüyor değil mi?
Evet.
Ben performansını beğendim. Sen?
Ben de beğendim.
Sincap bayağı dinlenmiş.
Hazırlanmış diyelim.
Hayır hayır, hazırlanma demeyelim. Bayağı dinlenmiş böyle. Hani sporu gitmek için böyle beklersin beklersin, bütün spor aletlerini bir anda kullanmak istersin. Sincap'ta o heyecan var. O heyecan var. Her şeyi kullanmak istiyor. Her şeyi yapmak istiyor. Ve güzel de yapıyor yani. Ben beğendim, performansı güzel gidiyor. Bir de uçağı uçursun bakalım nasıl uçuruyor.
Bu uçak arkadaşlar yeni geldi konsept. Yani geçen sezonki yarışımızda sadece arabalar vardı. Artık arkadaşlar gemi var, uçak var, her şey var arkadaşlar.
Daha ne olsun değil mi oğluş?
Evet.
Sincap. Sincap. Maşallah maşallah demedi.
<laughs> Maşallah dediğin 3 gün yaşamıyor anne. <laughs>
Eyvallah ya. Bak paraşütünü açmaya akıl etsen. <laughs> Bak neyi dersem hep kötü oluyor ya.
Hani valla maşallah dediğin 3 gün yaşamıyor.
Sincap, üzgün. Oy kıyamam sana ya. Pişme. Kim geldi? Oo.
Bakalım örümcek babam nasıl gidecek? İnşallah güzel gider.
İnşallah. Destekliyorum seni. Umarım sen de beni destekleyeceksindir. Evet, örümcek adamımız yarışıyor.
Arkadaşlar artık şöyle bir karar aldık. Spikerler yarışmıyor.
Evet. Yarışmıyor. Ama ben bir sonraki ilerideki yarışlarda da ben yarışacağım. O beni izleyecek. O zaman beni destekleyecek değil mi oğluş?
Evet.
Evet örümcek adam hadi.
Oo.
Vay. Bak gördün mü, artist artist hareketler yapıyor babişko.
Anne herkes özlemiş özlemiş.
Ben diyorum özlemiş.
Arkadaşlar uzun zamandan sonra tehlikeli yarışın gelmesi şerefine tam tamına 1000 like atar mısınız arkadaşlar?
1001 like atar mısınız arkadaşlar? Bir like de benim için istiyorum. Bak oğluşum 1000 istiyor, ben 1 istiyorum. 1001 like atana ne yapıyoruz?
Örümcek anne, <laughs> örümcek babam.
<laughs> 1001 like atanın evine çay içmeye geliyoruz. Gider miyiz oğluş?
Please.
Gideriz. Ne oldu buna ya? Ne yaptı bu şimdi?
Ya araba savruldu. Tankerlere çarptı.
Ya var ya, üzülüyorum ya. Neyse.
Ya bak giderken ne oldu biliyor musun? Tam dönüyordu. Teker böyle bir anda kaydı. Tankere bam bir girdi.
Neyse, konumuz o değil. Şu anda konumuz Batman.
Oo.
Vay. Vay vay vay.
Batman abi bak.
Analar neler doğuruyor arkadaş ya. Baksana Batman'e.
Motoru da yarış motoru. Biliyor ya, Batman abi biliyor bu işi.
Batman.
Bak bu neden böyle bir şey biliyor musun? Batman abi gerçek süper kahraman değil. Şöyle bir şey. Batman abi özel güçleri yok. Kendisi özel bir şeyler üretmiş. Özel kahve üretmiş. O yüzden her şeyi kendisi biliyor. Ama Süpermen, ondan sonra Örümcek Adam, Örümcek Babam gibi kişiler kendilerinin geninde olduğu için araba gibi şeyleri fazla kullanmakta iyi değiller. Ama
Anladım. Anladım. O zaman Batman'den eğitim alacaklar. Yapacak bir şey yok yani.
evet. Ben öyle düşünüyorum.
Oğluş. Oğluş, bir şey söyleyeyim mi sana? Hani sen bana bazen soruyorsun ya.
Hı.
Annişko, sen bunları nereden biliyorsun? Bak oğluş, ben eğitimin bir kısmını Batman'den aldım. Bir kısmını yurt dışından aldım. Bir kısmını Superman'den aldım. En güzel replikleri de Recep İvedik'ten aldım. Eğitim aldığım kişiler çok değerli kişiler. Onun için sen ananı örnek al.
Örümcek babamdan.
Babanı alma. Ananı örnek al. Oğluş. Ana sözü dinle. Anlaştık. Sessiz.
Yalnız bak sana bir şey.
Duyamadım.
Anlaştık.
Duyamadım. Tamam.
Yalnız bak Örümcek Baba hep böyle oluyor. Diğerki bölümde öyle bir gaza gelip herkesi geçiyor.
O gaza gelmeden önce yapacak oğluş. O gaza gelmeden önce ilk önce iyisini yapacak. Eleştirilmeyecek. Eleştirildikten sonra sinirle yapılan işten hayır gelmez. Ana sözü dinle. Ana sözü dinle.
Dur Batman abi izleyelim, dur dur.
İzleyelim. Hadi, hadi, hadi Batman. Motoru kullandığın gibi uçağı da kullanırsın sen. Ben sana sonsuz güveniyorum. Vay maşallah. 41 kere maşallah.
Ay şimdi düşecek ya, yapma. <laughs> Bak kaza yaptı zaten.
<laughs> Ya yok, ona bir şeycik olmaz ya. Sakin ol sen, o Batman ya. Batar mı hiç o ya? Bak gördün mü? Ne güzel de yarışıyor. Evet, herkes tuttuğu adamı yorumlarda yazıyor. Batman mi? Sincap mı? Garfield mı? Ben mi? Oğluş mu? Örümcek Adam mı?
Duydu.
Aa, uçak gidiyor.
Batman de altında yatıyor.
Şimdi arkadaşlar paraşüt kısmına geldik.
Evet. Buraya kadar güzeldi her şey. Uuu. Ay oğluş. Bir şey söyleyeyim mi? Ya. Ya benim canım paraşüt istedi.
Ben seni helikopterden atayım bir kere istersen.
<laughs> Atmıştın ya.
Hatırlarsan.
Harbiden atmıştın ve ben çok korkmuştum ya.
Tamam bir kere daha atayım, bir kere daha atayım.
Ama öyle çok heyecanlanıyorum. Ay böyle içime, ay böyle içime şeyler doluyor. Heyecan.
Ama o günden sonra bak o korkun gitti.
Ya gitmedi oğluş, gitmedi de. Yani o korkuyu seviyorum ya. Ya şimdi beni yine sen paraşütten atsan var ya, ben yine korkarım ha. Yemin ederim.
Atacağım atacağım hazırlan.
Dizlerimin bağı çözülüyor ama o heyecanı yaşamayı da seviyorum.
Arkadaşlar örümcek annemi helikopterden atmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Örümcek anne helikopterden at yazın arkadaşlar.
He, oğlum sen de var ya dört gözle bekliyormuşsun ananı helikopterden atmaya. Ne kadar da heyecan yaptın. Şaka dedim ya. Beni istemiyor. Benim canım benim paraşüt istemiyor.
Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın siz.
<laughs> Yapma. Anneciğini nasıl yaparsın, ben kalpten gidiyorum sonra. Ben çok korkuyorum ya. Hala o korkuyu atamadım ya. Benim rüyalarıma giriyor. Yapma yapma yapma. Süpermen yarışıyor. Neyse konuyu değiştirelim. Süpermen güzel yarışıyor. Bayağı iyi yarışıyor. Bence de çok güzel. Çok güzel. Bak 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 mükemmel. Yok böyle bir şey.
Evet yani Batman'le Superman'i konuyu değiştirme.
Ya oğluş ne konusu? Konu bitti bitti bitti. Ders başladı. Ders ders ders.
Ha, Superman abi teklif geldi. Ama konuyu değiştiriyorsun sen.
Ya oğluş ya sen de var ya, işine geldiği şeyi anında unutursun. İşine gelmediği şeyi unutmazsın. Bonibon alayım mı sana desem bak hiçbir şeycik demezsin. Al dersin. Bütün her şeyi unutursun ama benim şu paraşütte gelince unutmazsın ya. Oğluş anne anne anan korkak korkak.
<laughs> Superman abi de korkak.
Evet o da korkak. Ben daha korkağım. He? Süpermen ne yaptın? Adamı da yaraladın. Kaç kaç. Seni şikayet edeceğim. Önüne gelene çarpıyorsun. Bir şaşkınsın, bir şaşkınsın. Ne olmuş sana ya? He? Oy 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 oy. Kimler gelmiş? Evet arkadaşlar, özlemişsiniz. Çok iyi biliyorum. Çok iyi özlemişsiniz. Çok iyi annem nereden buldun bu motoru ya? 90'lı yıllardan kalma gibi. Taşın altına giriyor, üstüne <laughs> çıkıyor. İki kirpi saçım var, onlar da gidecek, taşın altında kalacak.
Ama orijinal değil mi?
Ne?
Ne olabilir oğluş?
Motor.
Evet, Chucky orijinal olacak hali yok herhalde. Zaten Chucky orijinal. Sahtesini üretemediler daha. Evet.
Çaki motor. Bize motor biliyor ya.
Bilmiyorum, Chucky Batman'i geçer mi?
Bilmiyorum, belli değil. Çaki de Joker abiden şey aldı.
Hiç belli olmaz.
Eğitim aldı. Joker de iyidir.
Joker de iyidir. Ama bilmiyorum. Yani Batman.
Joker nereden iyi biliyor musun? Joker abi.
Evet.
Bak bak bak, görüyor musun ne yapıyor?
Görüyorum oğluş.
Joker abi eskiden kötüydü ya.
Evet.
Banka soygunlarından kaçarken orada şey yapıyordu. Yani polislerden kaçarken iyi sürüyordu yani. Sen illaki kovalamışsındır Joker abi banka soygunlarında.
Çok çok kovaladım. Sabıka kaydı dolu dolu, dosya kabarık, onun adına kayıtlı her şey. Yani gözümden kaçsa kayıttan kaçmışsın, hiç merak etme. Biliyorum, eğitimini de biliyorum, kaçış tekniklerini de biliyorum. Onun bütün taktiklerini biliyorum oğluş. Yalnız Chucky güzel gitmiyor mu?
Hı.
He?
Hı.
Evet! Chucky'yi desteklediğinizi düşünüyorum. Herkes bir desteklediği kişileri söylesin.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar sağ üstte, bakın sağ üstte şey koyacağım. Oylama koyacağım. Sizce kim kazanacak? Yani kim kazandı? Onun yerine yaz. Sağ üstten oylamayı unutmayın arkadaşlar dedikten sonra.
Ya yalnız ya Chucky'ye bakar mısın? Ne kadar şirin. Ne kadar şirin.
Aldığı şeye bak. Uçağa.
Evet. Kendine göre bu kadar uçak. Daha bin uçuramaz ki, o küçücük bir şey.
Bak şu önündeki uçak da var ya. Maşallah yani. Askeri uçak.
Evet. Bak ya Chucky var ya. Chucky'ye oyuncak uçak verecektin aslında. Yalnız evire çevire evire çevire uçacak inşallah.
<laughs>
Uçamadan çarpıyor.
Uçak sürmeyi bilmiyor.
Bence de bilmiyor.
Eğitim alması lazım.
Oruç sakın bir gün helikopterde beni Chucky'nin yanına bırakma.
<laughs>
Chucky mi beni uçurur, ben mi Chucky'yi uçururum hiç belli olmaz.
Bir bakalım nasıl geçecek.
Oo, güzel geçiyor yalnız ha.
Ben ikide bir hareket ettiriyor ya.
Ama iyi yapıyor. Bence güzel. Sen var ya acemilerden kork. Trafikte bile bayan sürücüler daha dikkatli. Bak erkekler hızlı kullanır, bayanlar dikkatli kullanır.
Ben mesela sokak aralarına drift ata ata dönüyorum.
Evet. Bak ben mesela çok dikkatli kullanıyorum. Bak Chucky de
Tamam gel sen de bir gün ehliyet sınavına girelim.
Oğlum ben ehliyet sınavını alalı. Oho.
Tamam bir daha girelim. Aa.
Yani ben ehliyet sınavımı alırken seni daha leylekler dünyaya getirmemişti. Ama Çaki ya. Çok üzdün beni.
Hemen kaçtı.
Hemen kaçtı. Uf. Paraşütünü açtı. Hadi bari paraşütün hakkını ver ya. Yok anam yok yok. Çaki resmen cin çarptı ya.
Çaki bitirdi.
Saçları dikleşmedi Allah'tan.
Çaki bitirdi.
Oo, çok sinirli. Abo. Çaki'nin yüzüne bakar mısın? Çok sinirli.
Çaki özlemişsiniz arkadaşlar.
<laughs> Evet. Çaki'yi ben gideyim nohutlu tavuklu pilav ısmarlayayım. Kesinlikle. Anca öyle sakinleşecek.
O yüzden şimdi oradaki bütün uçakları patlatır. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu hoşuna gittiyse like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir de arkadaşlarınızı kanalımıza önerirseniz mutlu oluruz. Görüşmek üzere, bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay. Oylamayı unutmuyorsunuz.